Benim için son derece dokunaklı bir hikaye olan bir Fazlı Hocam var. Fazlı Hoca. Bizim memleketimizde Denizli'nin Çameli ilçesinde Merkez Camii'nde yirmi beş yıl maaşlı olarak, devlet memuru olarak vazife icra edip emeklilik hakkını elde ettikten sonra bir yirmi beş yılda fahri olarak hizmetini sürdüren, hiçbir şey almadan, kazanmadan, ceman böylece elli yıl müezzinlik yapan Fazlı Hoca'dan söz ediyorum. iki bin on veya on bir yılında doksan küsur yaşında vefat etmişti. Ben ilkokulda talebeydim. Tahmin edeceğiniz gibi okulun birincisi falan yani. İlkokul biter bitmez ilçemde ortaokula kaydımı yaptırdım işte o bir yaz tatilinde camiye gitmeye alıştım. Fazlı Hoca müezzin, Molla Mehmet Hoca imam. O daha yaşlıydı, Yemen gazisiydi ve bize çok hatıralar anlatmıştır esaret yıllarından. İngiliz elinde dokuz yıl esareti var yani efendim. Çok zor bir hayattan sonra o da fahri olarak imam olmuş, camide hizmet ifa etmişti. Ben onları gördüm. Okulumuzun müdürü beni bir kenara çekip, yani bir defa da değil, birkaç defa, e, Hayati oğlum sen zeki çocuksun, sen başarılısın, bunların arkasında ne arıyorsun, bunlar maaş olmasa camini, camiye gelmezler, menfaatçi insanlar filan tarzında beni onlardan soğutmak isterdi. Benim camiye gidip geliyor olmam nedense e, onun hoşuna gitmezdi, beni yolumdan çevirmek isterdi. E tabi on on bir yaşındaki bir çocuk olarak ben ona ne cevap verebilirim ne bir şey söyleyebilirim. Fakat kırılırdım, çok incinir, üzülürdüm. Sevdiklerime dokunuyordu çünkü. Ben Fazlı Hoca'yı çok severdim. Sebebini bilmiyorum. Aslında biliyorum. Aradan yıllar geçti. on beş yaş kadar büyük Fazlı Hoca bu öğretmenden, bu müdürden büyük. O geldi seksen yaşına, öbürü geldi işte altmış beş o yaşlarda. İlçeye gittim, bir durum gördüm. Adı geçen okul müdürü beni tanımayacak kadar zihni teşevvüşe uğramış, perişan olmuş yani kötü hayat tarzı sebebiyle aklı başında değil. Beni hatırlaması mümkün değil yani. Ondan on beş yaş büyük olan Fazlı Hocam ise bastona dayanıp hala tak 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 camiye gidiyor, geliyor, ne maaş ne bilmem ne falan. Bunu ona söyleyemezdim çünkü anlamazdı, neden bahsettiğimi de hatırlaması mümkün değil. Beni hatırlayacak mı ki sözümü dinlesin falan, o durumdayız ve içim sızladı, ah dedim. Yani Allah'tan beni yanıltamamışsın ve o daha erken vefat etti. Uzun yıllar geçti. Dediğim gibi iki bin on on birde de Fazlı Hoca göçtü. Vefatından iki yıl önce doksan üç yaşındayken ilçeye gittim ve şunu gördüm. Bütün varlığını tarla tapan öyle derler bizde, ne varsa satmış, efendim paraları biriktirmiş, bir keseye doldurmuş ve tamamını Cami Yaptırma ve Yaşatma Derneği'nin saymanı da olan babama getirip tevdi etmiş, götürüp bankaya yatırmışlar. Bu parayı caminin inşaatı için harcayın. İhtiyaç hasıl olursa yine haberim olsun. üç aylık maaşımdan ben yine gereken yardımı yaparım. İlçemize kubbeli, güzel, tertipli bir cami yapılsın falan. Yapıldı nitekim. Minare inşaatı devam ederken ihtiyacı duyup yine üç aylık maaşlarını getirip getirip veriyordu babama.
Birazını alıkoyuyordu ekmek alacak kadar. doksan gün boyunca ekmek almaya yetecek miktardan fazlasına ihtiyaç sanki yok, duymuyordu. Oğlum bunu biraz ihtiyatlı alıyorum, ekmeğe zam yapıyorlar, kafamı karıştırıyorlar filan diyordu. <laughs> Yani bütün varlığını verdikten sonra bir de böyle bir yaklaşımı var. Bunları duydum. Fazlı Hoca'yı camiye giderken gördüm, bekledim. Dönüşünde sohbet ediyoruz kahvenin önünde. Beni görünce ağlamaya başladı. İçli içli ağladı ihtiyar. Neden ağladığını sordum bittikten sonra ağlaması. Seni öyle severim ki dedi. Şu kadar torunum, şu kadar evladım var, sayılarını bilmem dedi. Hiçbirini seni sevdiğim gibi sevmem. Sana olan muhabbetim dedi, Allah tarafından bir aşk dedi. <laughs> Ağladı. Neden dedim? Sen dedi düğün gecende dedi camiye gelip yatsıyı kılıp da eve gitmiştin dedi. Ben burada kimse de görmedim onu dedi. Falan. Sevgisinin sebebini anlatıyor ihtiyar. Biraz sohbet ettik, bir çay içtik falan. Gayet açık çay içiyor. Gene ağlamaya başladı. Çünkü ben ona dedim ki ya Fazlı hocam maşallah elinde ne varsa harcayıp vermişsin, camiyi yaptırmışsın, Allah razı olsun dedim. Ağladı. Bu defa niye ağladığını merak ettim ve sordum. Dedi ki oğlum biz bir ayak değil iki ayağı çukurda ihtiyarız artık dedi. Bugün yarın bekliyoruz dedi gitmeyi. Mahşer yerinde bana ey kulum benim için ne yaptın diye sorulduğunda camiyi göstersem ve bana denilse ki neuzubillah sen onu gösteriş için yaptın, insanların aferinini aldın, karşılığı dünyadaydı bitti, burada karşılık yok derlerse benim halim ne olur dedi, ağladı. Şimdi efendim yani ihlas eğitimi bu. Yani kalpteki niyetinden dolayı endişe eden, titreyen, her şeyini verdiği halde acaba makbul mü? Bu Allah rızasına uygun mu? Allah benim niyetimi beğeniyor mu korkusu çok öğretici olmuştu benim için. Biz kendimizi kontrol etmeyi, kendimiz, nefis muhasebesi eski deyişle sanki unuttuk gibi, yani fazla üzerinde durmuyoruz gibi. Bu meyanda samimiyet ve ihlas meseledir, merkez değerimiz. İhlas Allah ile kul arasında sırdır. Şeytan bilmez ki bozsun, melek bilmez ki yazsın.